Kapüşon iplerini bağlamanın birçok güzel yolu olduğunu fark etmem yirmi üç yılımı aldı. Birincisi, fiyonk düğüm. Bu gerçekten çok basit. Gözlerinizi kapalıyken bile öğrenebilirsiniz. iki. Barış düğümü. Bunu herkese söylemem. üç. Ağlama. Eğer bunu öğrenemezsen evine gelip sana öğreteceğim. Dördüncü. Star Knot. Birkaç kez daha izle, anlayacaksın. beş. Balkabağı düğümü. Ellerin olduğu sürece bunu öğrenebilirsin. Altıncı. Spiral düğüm. Bu, sizin için ücretsiz bir ders. Yedinci. Çin düğümü. sekiz. Rüya Knot. Eğer öğrenmediyseniz daha sonra saklayın ve uygularken izleyin.